En son ayın 23'ünde içmiştim. Bugün ayın 3'ü. Kendimi iyi hissetmeye başladım. Yavaş yavaş toparlanmaya başladım. Önceki ses kayıtlarında da bahsetmiştim. Sürekli üst üste içiyorsan zaten ilk 3 günü doğru düzgün sarhoşluktan çıkamadan geçiriyorsun. Ayıkmaya başlaman bir hafta sürüyor. Kendi benliğine, öz bilincine kavuşmazsa birkaç haftayı bulabiliyor. Şu an ben yavaş yavaş normale dönmeye başladım. Oturup kendimle muhakemesini bile yapabiliyorum. Bunun bu şekilde gitmesini umuyorum, gideceğini umuyorum. Tabi bu aralarda bazı hatalar yaptım. Yine birkaç tane şarap yaptım. Aslına bakarsanız bunun sebebi içmek istememden değil, alkole olan takıntıdan kaynaklı. Büyük ihtimalle onları da dökeceğim. Ağzıma vurmayacağım. Canım istediğinde arada sırada limonlu soda yapıyorum. Acı kahve yapıyorum. Bununla bastırıyorum. Ama öyle eskisi gibi olmazsa olmaz, almadan duramam gibi bir şey kalmadı. Alkoliklere tavsiye vereceğim. Fakat bu şöyle için, böyle için, yanında şu şekilde için veya şu kafalara çıkın şeklinde değil. Eğer bir alkolikseniz, sürekli içiyorsanız, sürekli sarhoş geziyorsanız nelere dikkat etmelisiniz bunlarla alakalı. İlk ve en önemli söylemek istediğim şey kesinlikle dışarıda içmemeniz. Eğer dışarıda içecekseniz belirli bir arkadaş ortamında normal içtiğinizin yarısı kadar içmeniz. Eğer buna dikkat etmezseniz başınıza neler gelir? Bir yerlerde sızıp kalabilirsiniz. Üzerinizden telefonunuz, cüzdanınız, kredi kartınız çalınabilir. Zaten kötü durumdayken, dibe vurmuş durumdayken içinden çıkılamaz bir hale gelirsiniz. Bu sizi asla yapamayacağınız çok uç noktalara kadar götürebilir. Mesela kendinize ağır zarar vermeyi düşünmek gibi, artık yeter demek gibi yerlere götürebilir. Dışarıda içtiğiniz zaman tek veya birkaç kişi olun, kavga etme riskiniz, birilerine çatma riskiniz çok yüksek oluyor. Mesela size bir örnek vereyim. Biz yıllar önce oturmuş su kenarında içiyorduk. Gençten bir çocuk, liseli, böyle kanı deli kaynıyor. Konuşma şekli falan da ona göre böyle biraz kolpa konuşuyor. Kabadayılık falan konuşmaya çalışıyor. Bir de biz ondan büyük olduğumuz için abi falan böyle yanımıza gelmek istiyor büyük ihtimalle. Bize geldi. Arkadaşa dedi ki abim dedi bir sigara var mı dedi, bir sigara verir misin dedi. Ama böyle kabadayı kabadayı. Ama 15-16 yaşındaki liseli çocuk ne kadar kabadayı olursa, nasıl söylerse ergenlikte öyle söyledi. Arkadaş da çok yavaş bir şekilde yok dedi, ben dedi sigara kullanmıyorum. Bizim burada sigara kullanan yok dedi. Çocuk tamam abim eyvallah falan dedi gitti. Ondan sonra bu arkadaş açtı bir tane birayı. Hızlı hızlı içti. Bir tane daha açtı içti. Ben tabii fark ettim olayı. Hemen emniyetimi açtım. Tetiğimi ezdim. Hazır bir şekilde tetikte bekliyorum. Çünkü farkındayım ki kalkıp o çocuğa bir şeyler yapacak. Hızlı hızlı içiyor. Hemen bir kafaya gelmeye çalışıyor. Suratından da belli. Biraz suratı düştü falan. Birkaç tane içince birden bile ayağa kalktı. Ben bir dakika geliyorum birader dedi. Çocuğun yanına gitti.
Ben tabi hazırım yani. Hemen arkasına verdim. Takip ettim işte. O hızlı hızlı yürüyor. Aramızda birkaç adım var. Daha ben elimi atana kadar gitti çocuğa tokadı vurdu. Sen dedi kendinden büyüklerle nasıl böyle konuşursun? Biz abimizle böyle konuşmadık. Çocuğa birkaç tane daha tokat vurdu. Ben zaten hemen atladım. Arkadaşlar geldi. Halbuki çocuğun yaptığı hiçbir şey yoktu. Hepimiz o yaşlarda olduk. Hepimiz o yaşlarda ergenliğin verdiği şeyle kendimizi kabadayı gibi böyle hissediyoruz. Böyle sigara gibi, alkol gibi veya bunun gibi şeyleri yapan büyük abileri böyle bir rol model gibi, onları böyle bir büyük görmek gibi triplere falan giriyoruz. Bunu hepimiz yaptık. Sigara içenlere böyle bir garip bakmak, bira içenleri böyle acayip görmek falan. Bunlar hep hayatta ilk defa yaşanan ve özenilen şeyler olduğu için özellikle bizim toplumumuzda çok baskı kurulduğundan dolayı bunlara özenen çok oluyor. Bu çocuklar da öyle. Aa gittim abilerden şöyle istedim konuştum falan diye böyle art niyetsiz hareket yapmışken adam kalktı, bunu yanlış anladı. Kafasının güzel olmasıyla beraber gitti çocuğa tokat attı. Dışarıda bulunduğunuz her an kavga etme riskiniz çok yüksek. Farkında olmadan bir yere odaklanırsınız. Oradan kadınlar geçer veya odağınızda bir kadın olur, bir çift olur veya bir erkek olur. Ne bakıyorsun kavgası çıkabilir. İçtikten sonra özellikle bir iki taneden değil, kafayı bulduktan sonra yani 6 tane 8 tane içtikten sonra derinlere dalarsın, hayallere dalarsın, müzik dinlersin, bir yere bakarsın, kafandan bir şey geçirirsin, bir yere bakarsın. Kafandaki dertlerle, sorgularla mücadele ederken bir yere böyle sabit odaklanırsın. O odağında iki tane kadın vardır, bir çift vardır, aile vardır. Sen onu görmezsin bile, boşluğa bakarsın. Kafanın içindeki hayalleri görürsün o sırada. Ama oradaki kişi bunu o şekilde görmez. Gelip ağzının üzerine tokadı yapıştırır. Veya bıçaklanabilirsin. Veya 4-5 kişiden dayak da yiyebilirsin. Bu yüzden dışarıda içmenizi hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Giderken iyi oluyor ama eve dönerken sallana sallana gidiyorsunuz. Trafik ışıklarına, arabalara, yayalara dikkat etmiyorsunuz. Sizi gören, tanıyan herkese karşı rezil oluyorsunuz. En kötüsü de eğer araçla, motorla veya benzeri herhangi bir taşıtla gidiyorsanız yakalanma riskiniz var. Bundan daha önemlisi yayalara çarpabilirsiniz, insanları öldürebilirsiniz. Arabaya, bisiklete, motora çarpabilirsiniz. Kırmızı ışıkta geçebilirsiniz. Alkolün verdiği cesaretle hız yapabilirsiniz. Veya altınızdaki araba emanetse insanların yüzüne bakamayacak hatalar yapabilirsiniz. Bu yüzden dışarıda içmek çok riskli. Ben mesela ilk zamanlar daha alkoliyim demediğim, yeni ilk alkolik olduğum zamanlar falan su kenarına içmeye gidiyordum. Artık bir süre sonra giderken yanımda telefon ve cüzdan götürmemeye başladım. Çünkü bir defa ben dışarıda sızdım. Orada suyun kenarında sızmışım. O sırada benim telefonumu, cüzdanımı götürseler haberim dahi olmayacak. Giderseniz tek gitmeyin. Normalin yarısı kadar için. Mümkünse yanınızda önemli eşyalarınızı ve paranızı götürmeyin. Mesela pahalı cep telefonu gibi, cüzdanda para gibi veya limiti çok olan kredi kartı gibi bunları götürmeden gidin.
Ama benim tavsiyem dışarıda içmemeniz. Ya mekanda için ya güvenilir bir arkadaşınızla beraber evde için ya da odanızda için. İşin bir de sağlık yönü var. Bir arkadaşımız yazmıştı, yorumunu okudum. Ben içtikten sonra daha da heyecanlanıyorum. Koşuyorum, spor yapıyorum gibi bir şey yazmış. Ben kendi tecrübeme göre sana şunu söylüyorum ve hepinize bunu söylüyorum. Asla bunu yapmayın. O sırada vücudunuzun her bir hücresinde alkol denen, etanol denen zehir dolaşıyor. Bu zaten sizi tahrip ederken siz bir de bunun üzerine kalp atışınızı hızlandırıyorsunuz, kan dolaşımınızı hızlandırıyorsunuz. Alkol ciğerlerinizden atıldığı için normalden daha az oksijen alıyorsunuz. Yani her türlü zarar, zarar, zarar. Eğer alkollüyken spor yaparsanız, koşarsanız, çok hızlı yürürseniz veya buna benzer mesela yüzmek gibi bu tür davranışlarda bulunursanız ertesi gün iki tane halı sahadan çıkmış üstüne de bir de kamyon çarpmış kadar olacaksınız. Bir de bunun daha da önemlisi kendinize kalıcı hasarlar verebilirsiniz. Bir başka söylemek istediğim şey ise mide sağlığı. Mide ve bağırsak sağlığı çok önemli. Bundan birkaç defa bahsetmiştim. Zaten doğru düzgün yemek yiyemiyorsunuz, ekmek yiyemiyorsunuz, hamurlu şeyler yiyemiyorsunuz. Büyük ihtimalle gecenin sonunda abarttığınız için bunları da kusarak dışarıya çıkartıyorsunuz. Bunun bana bedeli 6 ayda 17-18 kilo oldu ve çoğunlukla kaslarımdan kaybettim. Kemiklerim inceldi. Çok sağlıksız görünüyordum. Saçlarım falan keçe gibiydi. Eğer içtikten sonra alkol boğazınıza kadar, midenize kadar gelmeye başlıyorsa, hatta reflü gibi tatlar alıyorsanız boğazınızda, orada alkolü kesinlikle kesmeniz gerekiyor. İki seçenek var. Ya kusacaksınız ya da kusacaksınız. İş buraya geldikten sonra bunun başka bir şeyi yok, seçeneği yok. Böyle bir durumda alkolü hemen kesmeniz gerekiyor. Emin olun bunu birkaç defa deneyin. Karnınızda, midenizde o kadar çok içki birikmiş oluyor ki sizin aman o kafadan düşeceğim mantığınızın bir amacı yok, bir anlamı yok. Siz içmeden de bekleseniz yavaş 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 o midenizdeki alkolün sindirilmesiyle kafanız yükselecek. Mide ile alakalı bir başka büyük sorunsa bağırsaklar. Yediğiniz olduğu gibi çıkıyor olabilir. Bunu yaşamışsınızdır. Eğer çok alkol içiyorsanız bunu yaşamamanız mümkün değil zaten. Yediğim büyük ihtimalle çıkıyor. Ben buna defalarca şahit oldum. İnternetten araştırdım. Türkçe kaynak bulamadım. İngilizce araştırdım. Bununla ilgili makaleler okudum. Araştırmaları falan inceledim. Bunun sebebi aşırı alkolden sanki dezenfektanla yıkamış gibi bağırsaklarınızı dezenfekte etmeniz. Oradaki bakterileri öldürmeniz. Eğer oradaki bakteriler olmazsa hiçbir şekilde yediklerinizi öğütemiyorsunuz. Bu yüzden olduğu gibi geri çıkıyor. O kadar çok alkol içiyorsunuz ki vücut artık bununla savaşamıyor. Normalde ulaşmaması gereken yer olan bağırsaklara kadar ulaşabiliyor alkol.
Bu da aynı kolonya gibi, dezenfektan gibi midenizdeki bakterileri öldürüyor. Dışarıdaki küfün üstüne kolonya sıkmakla aynı şey. Marketlerde satılan probiyotik yoğurtlar var. Böyle bir durumda eğer çok içiyorsanız birkaç gün ara verdikten sonra, özellikle alkolü içtiğinizin ertesi günü değil. Bugün içtiniz, sabah uyandınız, o günün akşamı. Çünkü sabah yerseniz hiçbir anlamı yok. Hala midenizde alkol oluyor. O yediğiniz probiyotikler de ölecek. Faydalanamayacaksınız. Hatta birkaç gün üst üste yiyin. Bu sayede bu bağırsak problemini de çözebilirsiniz. Maneviyat olarak özellikle aile ve arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi zedelememek için alkollüyken kimseyi aramayın. Ararsınız, konuşursunuz, konuşursunuz, ne konuştuğunuzu bilmezsiniz. Normalde konuşmamanız gereken, kafanızın bir ucuna takılmış, belki de gerçek olmayan takıntıları ona kusarsınız. Bu yüzden çok fazla evlilik bitti. Ayrılan çiftlerin, yani sevgililerin haddi hesabı yok. Adam bizim yanımızda içiyor içiyor. Normalde hiçbir sorunları yok. 5. 6. biradan sonra arıyor. 2 tane 3 tane erkek arkadaşının bile hesabını soruyor kendinden önceki. Kıza sorduğu şeye bak, hesaba bak. Sen onunla niye çıktın? Çıkmasan olmaz mıydı? İşte yaptın, şimdi ilişkimiz bozulacak. Biz işte seninle 3 senedir çıkıyoruz. Ama senin eski erkek arkadaşların var. Normalde ilişkilerinde bir sorun yok. Hatta anlattığı şeylerin birçoğu paranoya. Gerçek bile değil, gerçekliği biliyor. Kafasında kurmuş. Sen şöyle yaptın, böyle yaptın. Ondan sonra biraz daha içtikten sonra sen şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Kesin bunları yaptığın için şunu da yaparsın diye. Bu şekilde sevgilisiyle kavga etti, ayrıldılar. Birkaç tane daha içtikten sonra pamuk gibi oldu, aradı, özür diledi, ağladı. Bu sefer alkolün verdiği o yükseklikle yine yapmayacağı şeyleri yaptı. Kızın ayağına kapanırım, senin için aileni terk ederim, neler neler. Bunları söylemesine rağmen o gün ilişkisi bitti. Hemen bitmedi. Kız affetti ama bir daha eskisi gibi olamadılar hiçbir zaman. Araya böyle bir duvar örülmüş oldu. Ve bu duvar yıkılabilen bir duvar değil. Her defasında yavaş yavaş örülen bir tuğla gibi. Geri dönüşü yok. Aynı şeyi aile fertlerinize de yapıyor olabilirsiniz. Farkında olarak veya olmayarak. Vermek istediğim bir başka tavsiye ise şu. Genelde biz içtikten sonra alkol içen tayfa müzik dinleriz. Benim başıma gelen bir şeyi söyleyeyim. Akşam saat 6 gibi içmeye başladım. O ilk zamanlar kulaklıkla müzik dinlemiyordum. Normal benim müzik setim vardı 5+1. Onunla müzik dinliyordum. Daha sonra kapım çaldı. Evdekilerden biri dedi ki komşulardan şikayet geliyor, olmazsa dedi sesini kıs. Saate bir baktım, saat gece 2.30 olmuş. Yani gece saat 2.30 olmuş, farkında bile değilim. Bu yüzden müzik dinlerken kendinize güzel bir kulaklık alın. Kulaklığınızı takın, bu şekilde dinleyin. Önemli tavsiyelerden bir tanesi, evde tekseniz veya odanızda tek başınıza içiyorsanız kesinlikle kapınızı kilitlemeyin. Ben şöyle bir hata yapmıştım. İçiyorum, kulağımda kulaklık, evin dış kapısını kilitlemişim. Anahtar üzerinde çevrili olduğu için dışarıdan kimse açamıyor.
Ben bunun farkına vardığımda ev ahalinden birkaç kişi kapının önünde neredeyse bir saat beklemişti. Benim yüzümden, benim bu hatam yüzünden. Aynı şekilde acil bir durum olduğunda sizin odanıza girebilmeleri gerek. Bu yüzden kapınızı kilitlemeyin. Mide konusunda önermek istediğim şeylerden bir tanesi de mutlaka bir tane antiasit bulundurmanız. Zaten bunu kullanmayan bilmeyen yoktur diye direkt söylüyorum. Hepiniz zaten bunu biliyorsunuz. Mide antiasidi Gaviscon. Eğer buna ulaşamıyorsanız yemek sodası, sodyum bikarbonat, ikisi aynı şey zaten. Midenin asidini düzenliyor. Alkol içtikten sonra, alkolü bitirdikten sonra üzerine limonlu tuzlu soda içilmez. Zaten alkol midenize savaş açıyor, mide asitine. Mide ve karaciğer bununla savaşmak için mide asit basıyor, karaciğer enzim basıyor. Bağırsaklar aynı şekilde. Bütün vücut bununla savaşırken siz bir de bütün pH ve asit dengesini bozan limonlu tuzlu asitli sodayı veriyorsunuz. Bu midenizde reflüye sebep olabilir. Bunu yapan şey limonlu tuzlu soda değil. Midenin asidinin sürekli yüksek olması ve savunmasız olması. Mutlaka bir köşede Gaviscon ve sodyum bikarbonat yani yemek sodası bulundurun. İşin psikolojik kısmından da biraz bahsetmek istiyorum. İçtikten sonra hepimiz tabi hayallere dalıyoruz. Ama birçoğumuz maalesef aşırı derecede öfkelenebiliyoruz. Bazı takıntılarımız ortaya çıkabiliyor. Mesela ben yıllar yıllar önce yaşadığım aldatılma olayı yüzünden yastık yumruklamıştım. Yani üzerinden 10 yıldan fazla geçmiş. Sizi bu şekilde harap edebilir. Duvar yumruklayabilirsiniz. O kafayla pencere, cam yumruklayabilirsiniz. Geri dönüşü olmayan sinir hasarları, damar hasarları yaşayabilirsiniz. Alkolik kafada, alkol kafasında olmanın hiçbir iyi yanı yok. Ama sadece ucundan bir şey söyleyeceğim size. Normalde içinize atan bir insansanız, konuşamayan, dertlerini dökemeyen, içine ağlayan bir insansanız söyleyebileceğim tek iyi tavsiye bu olabilir. İçtikten sonra yumuşadıysanız, kendinizi saldıysanız içinizi döke döke ağlayabilirsiniz. Odanıza kapanın veya bir köşenize kapanın. Ama burada şöyle bir ek yapmak istiyorum. Bunu insanların yanında yapmayın. Çünkü daha sonra rezil olabilirsiniz. O insanların yüzüne bir daha bakamayabilirsiniz. O insanlar sizi belli bir seviyede, belli bir ağırlıkta rol model olarak, abi olarak, büyük olarak görüyorlardır. Bu hareketi yaptıktan sonra bir daha bunun dönüşü olmaz. Bunu ben daha önce gördüm. Hani yanımızda hüngür hüngür ağlayan 50'li yaşlarda insanları gördük. Daha sonra onların gözümüzde olan itibarının nasıl düştüğünü fark ettik. Hep bunları tecrübeye dayanarak, hem kendi yaşadığımla hem de gördüklerime dayanarak bunu söylüyorum.
Normalde içinizden atamadığınız duygular varsa bunu şarkılarla, müziklerle veya kendinize dertleşerek, ağlayarak atın. Son olarak da mümkün olduğu kadar dışarıya gidip gelmemeye çalışın. Eğer içtiğiniz bira şişelerini, şarap şişelerini veya alkol şişelerini düzenli olarak atmazsanız odanızın bir bölümü dağ gibi yığılıyor. Biz bir arkadaşın evinden bir doblo bira şişesi atmıştık. Bazen attığınız şişeleri bile unutuyorsunuz. Bununla ilgili çok fazla anım var benim. Ortalıktan kaybolan şişeler. 30 tane şişe kayboluyor. Mesela en son bu alkolü bırakmaya niyetlenmeden önce içtiğimde ben 26 diye biliyordum. Ama ödediğim para 1200 TL. Yani 26 şişeden daha fazla içmişim. Ama o şişelerin bir kısmı yok. Ben 26 şişe saydım attım. Geri kalanı nerede? O arası yok işte. Alkollüydüm, hatırlamıyorum. Aslında o kadar şişeyi evin odanın bir köşesinde gördüğünüz zaman çok pişman oluyorsunuz. Fakat bir süre sonra alışıyorsunuz. Sanki bir sehpa gibi, komodin gibi gözünüze batmamaya başlıyor. Onları orada gördüğünüz zaman daha tahrik oluyorsunuz utanacağınıza. Gidip alıp alıp içiyorsunuz. Birkaç ay sonra da bir traktör bira şişesi atıyorsunuz. Canım sıkılıyordu, içimi döktüm, iyi oldu. Bırakma yolunda iyi gidiyorum fakat yine hatalar yaptım arkadaşlar. Oyalanmak için birkaç tane şarap yaptım. Onları dökeceğimden eminim. Ağzıma vurmayacağımdan eminim. Eğer bunun tersi olacaksa da hesabımı ona göre yaptım. Bir günde bitecek kadar, bir günde beni yıkacak kadar. Yani hiçbir şekilde gidip dışarıdan içki almayacağım şekilde yaptım, kurdum. Bir de şu an boşlukta olmamın da buna çok etkisi var. Gelip gidip ona bakıyorum. Onunla uğraşıyorum. Oyalanıyorum falan, takip ediyorum. İşte bu alkolü bıraktığın zaman ne kadar boş bir dünya olduğunu, yaşadığın hayatın ne kadar bomboş olduğunu fark ediyorsun. Ben fark ettim ki yaşadığım hayatın, gündelik hayatın %90'ı bomboşmuş. Şimdi biraz daha toparlandıktan sonra ilk yapacağım şey iş aramak olacak ve işe girmek olacak. Bu sefer işe girdiğim zaman da hemen kendime bir tane özel danışman olarak psikolog tutacağım. Gerekiyorsa maaşımın hepsi oraya gitsin. Maaşımın hepsi içkiye gideceğine maaşımın hepsi psikoloğa gitsin. Belki bir bakarsınız buradan bir kıvılcım kocaman bir ateş yakar. Umarım bu şekilde devam eder. Ben de biz de normal insanlar gibi bir tane iki tane içip kalkmayı bilen, iradesine sahip çıkabilen, cebine sahip çıkabilen insanlar haline geliriz. Umuyorum bir gün hepimiz bunu başarırız.